Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Merhaba, ismim Onurcan Gölge. 21 Nisan Salı günü Çek Cumhuriyeti'nden Türkiye Cumhuriyeti'ne, yani ülkemize geri döndüm ve şu an Karabük İsmail Necati Efendi yurdunda 14 günlük zorunlu karantina sürecindeyim. Bu bizim 5. günümüz. Şu an için her şey güzel. Sağlığımız gayet yerinde. Öncelikle burada çalışan yurt görevlilerine ben çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendi sağlıklarını da riske atarak gece gündüz mesai gözetmeksizin bizim için çalışıyorlar ve bunu yaparken çok güler yüzlü davranıyorlar bize. Biz bunun için ne kadar teşekkür etsek az. Üstelik bizim zorunlu olsun veya olmasın bütün ihtiyaçlarımız da karşılanıyor burada. Daha sonra 23 Nisan benim doğum günümdü. Doğum günümde bana bir sürpriz yaptılar. Ne mutlu ki öyle bir günde doğdum. 23 Nisan'da bana bir sürpriz yaptılar ve bir doğum günü kutladık burada. Tabii ki sosyal mesafeye dikkat ederek. Ve bu jest benim için bu karantina günlerinden sonra ilginç ve güzel bir anı olarak kalacak. En azından anlatmak için farklı bir doğum günü hikayem oldu. Ve bununla birlikte en başta devletimize, Prag'daki Türk Büyükelçiliğine, daha sonra biz Karabük'e ulaştıktan sonra bizimle ilgilenen, sorunlarımızla ilgilenen ve bizlerin rahat etmesi için ellerinden gelen her şeyi yapan Karabük Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne, Türk Kızılay'ına, AFAD ve mesai harcayan herkese çok teşekkür ederiz. Biz bu süreçte karantinadayız ve sizler de biraz daha sağduyulu davranıp evlerinizde kalmaya devam ederseniz bu süreç en az hasarla atlatılır. Umuyorum ki atlatılacak. Lütfen evlerimizde kalmaya devam edelim. Bizler karantinadayız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.